Yani bu irilikte 34 kalibrenin üstünde ceviz zor bulunur yani komplesi. Ceviz işinde baya bir kazanç olduğunun farkına vardım. Mesela Avrupa'da restoran çalıştırıyorum kendim, klasik bir döner dükkanı. Buradaki yapmış olduğum ceviz işi o döner dükkandan daha fazla karlı geldi bana. Ki nitekim de öyle. Avrupa'dan fazla para var aslında Türkiye'de yapmak istersen.
Tarım.
Yan yana iki tarla. 400 tanesi 6 yaşında. 600 küsür 700 tanesi de şeyde o 9 yaşında. Ben Kütahyalı bir Ali diye bir arkadaşımız var, ona sattım. Geçen sene de ona satmıştım. Bu gelen alıcılar çok oluyor yalnız. Bu Antalya'dan, çoğu zaman doğudan geliniyor. Maraş, o taraflardan baklava işi oralarda daha yaygın olduğu için. İçinin lezzeti. Bu buranın dağından da olsa gerek. Mesela Çivril yokuşunu çıkıp da Sivaslı'yı geçmedim, bu aradaki cevizin aromasını çok beğeniyorlar. Bizim alıcı aramamıza gerek yok. Alıcıların hepsi buraya geliyor. Geçen yıl 110 lira civarındaydı.
Bu sene
Bu sene 190-200 civarında.
emeği.
Baya bir düşüklük var. Ama geçen senekinden yine 3-4 ton fazla aldım. Yani soğuk, geçen yıl 7 ton aldıydım. Bu yıl 12 tona yakın alıyorum. Normalde 15-17 ton almam lazımdı. Ağaçlar genç yeni yaşında olduğu için bu sıralar iki kata katlar sürekli.